Ama başıma neler geliyormuş falan dedim. Sonra çok kötü şeyler oldu ama Rally Free'de anlatacağım. Ha. Lan bunları da parçalamamız lazımdı. Lan zaman kaybettik. Lan amına koyayım. Acele et, acele et. Acele et. Arkadaşlar elimize sopayı alamadık. Şunları kır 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 kır. Jester baba topla topla. Lan bagajı da mı açmamız lazım bu? Arkadaşlar yarrağı yedik. Ama ne zenginim ya. Baba elimi koymuş gibi araba almaya gidiyoruz. Ah. Arkadaşlar apartman mı? Bu nasıl apartman amına koyayım? Bu illa bu yanlış çevirmişler. Ee, her neyse arkadaşlar bu sizler için like attığınız için gelsin bakalım. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Car Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Car Simulator'ın ya, yanlış hatırlamıyorsam altıncı bölümü olabilir. altıncı bölümüyle daha beraber karşınızdayız arkadaşlar. altı ya da beş bilemiyorum artık, ekranlarımıza gelir. Bu arada bu ne kadar tipsizim lan, bu saç ne lan? Bu saç ne oğlum? Vay be. Değişik bir saç stilimiz var bugün. Ee, bayağıdır video çekmiyoruz bu arada. En son Wiggle çekmiştik. Zaten benim attığım videolar çoğu stok. Ee, şimdi arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız? Bu arada video, baş, video başladığı anda iki yüz yirmi bin dolarımız var. Alacağımız ev üç yüz bin dolar. Evet, bugün ev alacağız arkadaşlar. Ve bu videoyu başlamadan önce bu videoyu like atıp abone olup paylaştıysanız eğer çok beni, beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ee, o halde video videomuza geçelim abi. Şimdi arkadaşlar hedefe git diyor. Oraya bir gidelim. Şimdi güzel bir araba çalacağız, tamam mı? Hmm, neymiş bu araba? Bu, ne la bu? B M W mi? Audi mi? Yani Audi önce. Önüne bakalım. Alfa Romeo da olabilir. Bakın ben size ne dedim? Ben size ne dedim? Alfa Romeo olabilir demedim mi? Alfa Romeo de demedim mi? Benim araba bilgim ne lan böyle? Benim araba bilgim ne lan böyle? Alfa Romeo bu kaç? üç yüz on sekiz falan galiba. Yani ta ilin Alfa Romeo'suna kadar biliyorum yani arkadaşlar. O yüzden bana baba benden en iyi arabacı olur. Bana galeri açmanız lazım. Bam bam bam. Tamamdır. Alfa Romeo galiba İngiliz markasıydı. Yani burada çok satılmıyor ama böyle bence gayet güzel bir araba. Ee, eski modelleri bile yeni duruyor arkadaşlar. Böyle üç yüz bin liraya falan var. üç yüz dört yüz bin liraya. Gayet şık duruyor yani. Ee, alırım ama ben bir B M W tutkun olduğum için almam.
Aa, şöyle bas amına koyayım. Abi ya da ben bir Range Rover mu alsam, böyle bir gitsem takım elbise çeksem. Ha. Bu arada benim tip niye böyle? Kendimi döveceğim ha. Bu arada takım elbise var. Şeye koymuşumdur zaten. E, kapak fotoğraflarını falan görmüşsünüzdür. Ama kralını alacağım, kralını. Neyse varalım. kırk iki, kırk bir bin dokuz yüz T L. Diyor ki bugün de çok
Yattır baba.
Bu ne oğlum? La, sen kimsin lan? Arkadaşlar ben reklamları kapatmıştım. Neden geldi reklam? Senin ben var ya tipini sikerim adam. Şimdi kuyumcu soygunu diyor arkadaşlar. Kuyumcu soygunu da yapalım. Bu arada ben bu avrat, bu avrat ya yok lan, o kadar da güzel değilmiş. Baba. Ağlan kim dişim ağrıyor. Bakın bu dişim ağrısa bile çok konuşuyoruz. Sizlerle video çekiyoruz arkadaşlar. Ee, anı anlatacaktım aslında bu videoda ama Rally Free'ye sakladım. Yani şimdi o yüzden Rally Free'yi izlemenizi tavsiye ederim. Bu arada birazcık konuşalım ama ee, ben anı anlattığım video var ya Rally Free'da. O ondan sonra abone koyayım. Ben dedim ki lan benim başıma da her şey geliyor. Bu arada her şey başıma gelen her şeyi anlatmıyorum. Böyle abi böyle abartılı anlar falan anlatmıyorum. Öyle işte bu hafta ne geldi başıma işte ya bu hafta demeyeyim de o ay ne geldi başıma onu anlattım yani. Öyle çok da ab- hayatımdan bir şeyler anlatmıyorum ama ben dedim işte lan başıma neler geliyormuş falan dedim. Sonra çok kötü şeyler oldu ama Rally Free'de anlatacağım. Ha. Lan bunları da parçalamamız lazımdı. Lan zaman kaybettik. Lan
Senin kafanı sikeyim.
amına koyayım. Acele et, acele et. Acele et.
Oğlum sakin ol lan.
Arkadaşlar elimize sopayı alamadık. Şunları kır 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 kır. Jester baba topla topla. Lan bagajı da mı açmamız lazımdı?
Senin kafanı sikeyim.
Arkadaşlar yarrağı yedik, ayvayı dedik, yarrağı dedik. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar bu görevi başaramazsak çok kötü şeyler olacak. Şu anda acele ediyorum. Vallahi bayağı bir vakit kaybettik. Topla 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 topla. Vay vay vay. Tedirgin oldum, yemin ederim tedirgin oldum. Nefes alamıyorum tedirginlikten. Neyse. Arabam zaten üç yüz basıyor. Tamamdır. Baba ne hırsızlık yaptık ya. <laughs> Oğlum senin yapacağın mafyalar sokayım ya. Biz hırsız mıyız, mafya mıyız belli değil. Her neyse. Oyun bu amına koyayım.
Hı. Zaten bu videonun konusu mafyalık değil. Bu videonun konusunda muazzam bir ev alacağız arkadaşlar. Şimdi hedefe git diyor. altmış bir bin lira. Kaç liramız oldu? üç yüz yirmi.
Yattır baba.
Ya sabır amına koyayım. Ya sabır. Baksana da. Neye bor yazıyor adamın tişörtünde. Arkadaki karıya bak. Kesin çakmışlardır bu var ya, grup yapmışlardır beş kişi. Parti marti diyor bak. Kesin şu arkadaki kızı çarpmışlardır. Hı. Ben de onlara çakacağım da neyse. Dayak anlamında diyorum yani. Gö- bu götdeleni de alabiliriz. Götdelen bir milyon dolar ama. Çok para be oğlum. Çok para be oğlum. Bir gün götümüz kalkacak ama. Zaten kalkmaya gidiyor şu an. Ah, şöyle iç, içine alayım bir de oyunu. Uf, baba ne zenginim ya. Baba elimi koymuş gibi araba almaya gidiyoruz. Ah, bir B M W'ci asla sinyal yapmadı arkadaşlar. Ama kuyumcu soygunu yaptık ya, şüphe yapmadan böyle bir sinyal falan yapabiliriz. Ah, arkadaşlar. Apartman mı? Bu nasıl apartman amına koyayım? Bu illa bu yanlış çevirmişler. Ee, her neyse arkadaşlar, bu sizler için, like attığınız için gelsin bakalım. Garajımızı açalım. Evet. üç tane araba sığabiliyor buraya. Vay be. Vay be oğlum. Bizim B M W'mizi tabii ki de en ortaya koyacağım. Ee, inelim arabamızdan. Şimdi arkadaşlar burayı bir tanıtalım. Ee, girişte işte üç tane araba koyacak yer var. Aa, bunlar ne amına koyayım? Bunlar da bir şeydi ya, hava bas hava basıyorduk. Bunlar böyle bir tüp galiba. Doğalgaz da olabilir, L P G de olabilir, her şey olabilir. Hiç bilmiyorum. Onlar da jantlar, lastikler falan işte. Ee, bunda öyle galiba bir şeyimiz var, dosyamız var, onu araştırmışız. Evet, başımızda polisler var galiba. Burada da arkadaşlar plan yapıyormuşuz. İşte asla vazgeçme falan. Asla pes etme. Seni dinleyenlere kulak asma. Şirketin amına koyacaksın. Patronunu dinlemeyeceksin falan, böyle planlar yapmışız. Evet.
Bayağı bir e, galiba şeyiz. Paranoya kız arkadaşlar. Uf. Burada da arkadaşlar galiba inşallah dalga geçmezsiniz. Galiba New York. New York galiba, yani Dubai'de olabilir ama yok lan, New York, New York. İnşallah New York'tur. Yani. Burada da öyle işte salak saçma koltuk atmış. İkili koltuk. Bu sandalye, sandalyede mesela biz burada agamla oturmuşuz. Ondan sonra benim karıyı da ayakta kalmış. Sandalye getirmiş arkadaşlar. Geri de içeri götürmemiş. Ee, aceleyle çıkmışız evden. Burada yine aynı tablodan var. Bu arada bu alarm şeyi mi? Galiba. Yine aynı koltuk. Oha, evin koridoruna bak amına koyayım. Ya bu, buradan arabalar da gözüküyor. Ortası delik koridorun. Şöyle şöyle yapacağım var ya, pro, proyu yakacağım. Şöyle elinde de viski. Şöyle arabalara bakacaksın, inceleyeceksin. Sonra han, hanımın gelecek. E işte aşkım sana kahvaltı yaptım diyecek işte. Böyle pirzola, pirzola pastırma falan önüne serecek. Ya biz ben ne anlatıyorum ya. Üf, burada da agalarla boş muhabbetler yaptığımız yer. Burası da bizim New York'umuz. <laughs> Öyle saçma sapan bir evmiş. Balkon böyle arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Kapıyı ört. Tamamdır artık arkadaşlar, artık biz burada yaşayacağız. Burada da bir plazma televizyon var. Burada da bir tane... Vay vay.
Oo, çok kritik.
Vay arkadaşlar, bakmayın buralara. Burada da bizim dolabımız var. İşte burada tangalar mangalar anlarsınız. Böyle ne derler? Cosplayler falan var. Benim biraz fantezilerim var. Fileli, bileli, neyse, tövbe estağfurullah. Biraz bu arada, bu arada size takılıyorum ha. Bu arada ciddiye almayın yani. Ee, burada da şakşuka yaptığımız yer var. Ee, hanım gitmiş işte yorganı morganı yıkamaya yıkamış galiba arkadaşlar. Ben çok ıslattığım için hanımı. <laughs> Ay ay. Ben ne nasıl bir sapıkıldı ya. Burada da ayakkabılar var. Ev, ayakkabı dolabı var. Evet, evin içinde ayakkabı ayakkabıyla dolaşıyoruz. Hanımım yirmi santim topukluyla dolaşıyor arkadaşlar. Burada da, da böyle ve böyle mutfak yakıştı mı ya? Fakir mutfağı bence bu. Ama hoş da duruyor bence kırmızı. Ya bu sandalyeler de değişik ya. Dolabı açamıyor muyuz? Evet, bu da dolap da Samsung ha. Yani çift kapılı dolap beklerdim ama. Her neyse, burası da böyleymiş işte. Dört tane sandalye var. Hanımın götü büyük olduğu için iki sandalyelik yer kaplıyor. Her neyse.
Neyse arkadaşlar, çok boş yaptık. Şuradan aşağı doğru inelim. Yani bayağı bir sapıttık. Ee, buradan kaç dakika olmuş? on bir dakika olmuş. Ay! Ah. Görüşürüz. Bu arada hanımım diyorum da benim artık on tane avradım olacak. Onu boşadım arkadaşlar. <laughs> Her neyse. Lan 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 lan. Ananı sikeyim. Kusura bakmayın ya. Neyse parası veririz amına koyayım. Artık götümüz kalktı. Hmm, neymiş bu? Tek başına. O zaman siz hepiniz Eşref Tek. Kara
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok hırsın var, tükenip gitmeyen.
gece kırıcım. Ben bana kamera buraya gitmiyor arkadaşlar. Kırıcım, ben bir ev almışım. Bir yatağı var. Tam senlik, tam seni zıplatmalık. Gelir misin ha? <laughs> Şımarıyoruz ha. Ya şu saçı kendim bile ciddiye alamıyorum şu saç yüzünden ama gerçi zaten ciddiye alacak şeyler söylemiyorum. Şöyle geliyorum New York. Seninle sevişmeye. <laughs> İnşallah bu videoyu kimse izlemez de. Öyle atayım da köşede dursun ya. Şuradan dönelim. Dön abi, bas bas bas. Hmm. Yani bunun romantizmle bir alakası yok. Bunun gerçekten şeyle alakası var. Ee, baş çıkartmakla alakası var ama her neyse. Dön bas bas. Oo, oy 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 oy. Sen nasıl bir şeysin araba ya. Bu arabadan bir tane de kendime alacağım. YouTube'da bir videosunu çekeceğim. Diyeceğim ki arkadaşlar M üç G seksenin böyle falan diyeceğim. Ee, ondan sonra acaba bir tane de araba size alacağım. Onu da çekiliş yapacağım arkadaşlar. Eğer ilk bin abonemseniz, yani şu anda kaç abonem var atıyorum? sekiz yüz otuz muydu, öyle bir şeydi. Ee, diyeceğim ki sekiz yüz otuz kişiye daha şanslı olacak yani mesela. Siz, sizin mesela şu an ka-, kaç abonem varken izliyorsunuz bilmiyorum ama sizin mesela milyonda bir şansınız varsa onların milyonda on şansı olacak. Mesela bir milyon abonem var ya, onlar hatta bir milyonda yüz şansı olacak. Anlıyor musunuz? Yani ilk abonelerim, e, olmanızı o yüzden, e, isterim. Evet. Şöyle bir arabamız olsa falan mı olur? Bu arada Orospu bizimki alırım yani. Yani bir en aşağı Tofaş alırım. Heh. Ama Tofaş da fena mı oğlum? İlk arabanız olur yani. Benim ilk arabam ne olsun diyorum da. Ee, Range Rover ya da bir e, M üç E kat falan. Yani bir şey değil kalan bir E katta dört yüz beş yüz milyarlık araba. Range Rover'da bir yedi yüzden sekiz yüzden başlıyor ama ben Range Rover istiyorum ya. Böyle içinde bir egola, egola, egola ne amına koyayım. Bir egolara giresim geliyor arkadaşlar. Ee, her neyse burada güzel bir güzel bir araba yok. Ha, ne arabası lan? Range Rover Sport istiyorum ben arkadaşlar. <coughs> Tamamdır abicim, orayı işaretledik. Biz neredeyiz? Şuradan bir U dönüş yapalım. Hmm. Üf, şu şafak vaktine bayılıyorum ya. Her gün aydığımda seni düşündüm be güzelim. Her yürüdüğümde, her uyuduğumda, her oturduğumda seni düşündüm. Seninle ilgili hayaller kurdum. Ama sen, sen ne yaptın? <laughs> Romantik de olan biraz artık. Çünkü biz bittik. Saça bak. Bu arada bu saçta düşmeyecek kız bilmiyorum. Oğlum bu saç ne lan böyle? Yani A P K Ruhi Çenet vardı ya. Aynı onun gibi olmuşum ha.
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet. Türkiye'de en son bulunulması gereken yere hoş geldiniz.
Bas. Ananı avradını yolunu yokluğunu gelmişini geçmişini soyunu sopunu topunu. Oğlum saçma sapan yerlerde araba sürdürtüyor ya. Bu nasıl bir oyun ya? Neyse bir yüzde git, gitsek yeterli olur bence. Çok da basmaya gerek yok. Yüzde gitsek sabit veriyor zaten önce. Hmm. Yarrama sabit veriyor da neyse. Tamam, kaybettik. Kaybettik abi. Her, her halimden belli ya. Yeniden başlatalım. Çünkü Reco Baba affetmez. Bu savaş bitmez arkadaşlar. Şimdi arabanın içinde sürelim bence. Na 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 na.
Hmm. Hmm. Bakın on yedi oldu, gördünüz mü? Nasıl basıyorsa. Ha siktir, ha siktir, ha siktir. Sakın, sakın şeyini kaybetme. Hakim, hakimiyetini kaybetme rica ederim. Sakın. Yollar çok girintili çıkıntılı ya. Hani bir araba bir zıplıyor. Yani direksiyon sağda ya mesela. Direkt sağa bak böyle sağa atıyor işte kendini. O yüzden bir drift çekmesini bir adam gibi becermemiz lazım ki kendimizi toparlayalım. Ananı sikeyim. Neyse düz yola geldik ya. Bir dur amına koyayım. Düz yolda bari. Ağaç var burada ortada amına koyayım. Allah Allah, bizi Enes Batur sandı galiba. Her neyse. Bas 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 bas. Düz yolda basılır. Düz yolda basılır. Oğlum bu araba çok dönüyor. Çok dönüyor. Çok dönüyor. Anasını sikeyim. Çözmemiz lazım bizim bu arabayı ya. Yoksa bu görevi yapamayacağız. Hay siktir be. Son anda. Onay! Ay! Yani hepsini bir saniye farklı yapıyoruz. Yani gerçekten zormuş ya. Aha yenildik. Aaaa! Kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Dur bari saçımızı düzeltelim. Bakın şöyle yapayım mı? Bu arada daha da uzuyor, uzuyor biliyor musun? Bir şey yapsam saç kurutma makinesiyle falan. <laughs> Oğlum ben niye öyle yaptım? Lan! Tarakla marakla bir şey yapsak mesela, ıslatsak, abu tavar ya, tavana kadar gider o saç. Ananı avradını ya. Harbi ananı avradını ya. Bak sakin gideceğiz artık, artık arkadaşlar. Direksiyonla çok oynamayacağım. Böyle tek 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 yapacağım. Tamam mı? Tamam. Burada araba çok kaydıydı. Çok zaman kaybetmiştik. Burada tur bas amına koyayım. Burada basacağız. Şöyle şöyle dur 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 dur. Tam tam basmalık yer, tam basmalık yer. Bas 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 bas. Burada da ortaya ağaç koymuşlar. Enes Batur sandılar galiba. Her neyse bas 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 bas. Burada virajı ben alırım. Virajı ben alırım aga. Ben Recep Baba'yım. Bakın nasıl viraj alırım. Gördün mü? Ama arabayı fırlatmasak iyiydi. Tamamdır. Dur. Tamam dur abi. Bak oha. Araba yere çakıldı ya. Bayağı bir vakit kaybettik ama dur toparlayacağız. Bas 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 yüzde elli tamam. Tamam abi yüzde ellisini tamamladık. Güzel. Güzel amına koyayım. Bas.
Bas, basabilirsin. Tamamdır, yavaş yavaş sakin. Sakin, hiç heyecan yapmaya gerek yok. Sakin olalım. Uç burada, uç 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 uç. Uç, tamam. Tamam, sakin. Telefon donmaya başladı şu anda. Sakin, tamam, sakin olabilirsin Recai Başkan. Tamam, sakin ol. Şurada da başla, dur dur dur, tamam. yüzde yetmiş üç tamamlandı. Tam basmalık yerlerdeyiz. İnşallah dağlık yerlere gitmeyiz tekrar. Orospu çocuğunun anasını avradınız. Yok, dağlık yere gitmedik hala ama gideceğiz galiba. Amına kodum çocuğu ya. Evet, tam basmalık yerler ama burada da tam kaza yapmalık yer, biliyor musunuz? Bir, bir yol bozuk olsun. E benim amına uçarsın. Tamamdır abi. yüzde doksan iki bitti, bitecek. O, onu al, tamam, onu da aldık. yüzde doksan altı ee, şey nerede? Ha, kazandık, tamam. Bir an altıma sıçtım ha. Lan sen ne alaka amına kodum piçi.
Yattır baba.
Neyse, Allah da çok şey yapmıyor ya. Ee, o yüzden bir donmaya başladı birazcık kayıt. Şuradan arabaların yeri örtelim aga. Benzin kapağını açalım. Pompayı benzin deposuna yerleştir. yedi bin iki yüz lira. Vay anasını sikeyim. Evet, depoyu fullleyelim. Oğlum çok paraymış lan depoyu fulllemekte. Her neyse, fullledik baba. Ee, bir yarış daha var ama yarış neredeydi ya? Ya şuraya hiç gidesim yok da. Bu arada şuradaki e, şuraya video dışı gittim. Çok güzeldi. Öbür öbür bölümde de oraya gideceğiz artık. <laughs> Çünkü gösteremem amına koyayım. Dakika bitti neredeyse. Ha, kenar mahalleler görevi varmış. Tamam ya, bunu öbür bölüm yaparız bence. Hmm, bas amına koyayım. Bas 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 bas. Polis kovalıyor mu beni? Bas bas bas. Aşağıda kaldık. Bas anasını avradını. Bak bakın arkadaşlar, şu evi de alabiliriz. Bu evde direkt şehir, şehrin merkezinde. Bu ev kaç liraymış? iki yüz seksen beş liraymış. Yani bu evi de alabiliriz. Eğer bu videoya on bin like gelirse bu videoyu direkt atacağım. O videoyu o evi al, direkt o videonun başında bu evi alacağım, size göstereceğim. Ama bu videoya on bin like gelmesi lazım. Bir de videonun başında gösterdiğim o size gökdelen vardı ya. yüz bin like gelirse de onu alacağım. Ee, şurada bir tane bir villa vardı, bakın şu. Arkadaşlar bu vill yok, bu değil lan.
Şş, bakın tıklıyorum da gelmiyor, aynı gözükmüyor. Orada da on, on milyonluk villa var. Ee, bir milyon like gelirse de onu alacağım arkadaşlar. Eğer bakın on bin like gelirse şurayı alacağım dedim ya. on bin de istemiyorum bakın. bin like gelsin orayı al-, almazsam orol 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 bu çocuğum. Tamam mı arkadaşlar? bin like. At, bakın şurada bir tane daha ev vardı. Nerede orası? Ulan nereydi unuttum. Arkadaşlar bir tane daha ev vardı. O eve, o evi de alırım ama ya ev demeyeyim. Şurada bir tane garaj var, tamam mı? Şuradaki, şuradaki garaj. Bu garaj da çok güzel. O garajları da almamı istiyorsan sadece bu videoya yüz like gelsin, tamam mı? yüz like. yüz like'a onları da alacağım. Onları alırım. Eğer bir milyon like gelirse böyle beni de böyle beş yüz bin abone yaparsanız oyunda ne var ne yok her şeyi al-, alacağım. beş yüz bin abone olmam lazım ama. <laughs> Bu da imkansız. Hmm. Neyse siklet. Arkadaşlar. Ah. Şunu grafikler ultradaydı ya. Şunu tekrar bir ultraya çekelim. Etkileri metkileri de açalım. Ha, tamamdır. Bakın böyle kasıyor mu sizce bilmiyorum ama. Kayıttayken kasıyor. Oo yok, kayıttayken kasmıyor. Her neyse sikledin. Her neyse arkadaşlar, o zaman bir videonun da sonuna gelelim. O zaman bu videoya like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın, unutmazsanız çok seviniriz arkadaşlar. Bu, bu, bu bölüm ne yaptık arkadaşlar? Bu bölüm gittik. Videonun başında bir, iki mafyacılık yaptık. Sonra ev satın aldık. Evi sizlerle beraber tanıttık. Ondan sonra iki yarış yaptık. Ve arabayı kenara çektik arkadaşlar. Sizden de buradan like dileniyoruz. Arkadaşlar bu videoya atabileceğiniz kadar like atın. Abone olun, paylaşın, bildirimleri açın. Ee, haftaya Rally Fury atıyorum. Rally Fury'de e, bu arada inşallah Rally Fury'yi anlattığım videoda saçlar gider. Ee, muazzam anı, anı, anı videosu anlat, anlatacağım arkadaşlar. Her neyse siklerin onlar bunları bu seri daha devam ediyorsa, devam etmesi istiyorsan like atın, abone olun, paylaşın, beğenin, bildirimleri açın arkadaşlar. Sağlıkça kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bye bye.